Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Türkiye'nin sevilen iki oyuncusu Kiralık Aşk dizisinde de bir araya gelmiş Elçin Sangu ve Barış Arduç'un çok güzel fotolarını sizler için toplayıp sizlere videomda sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipte kalın ki çıkan en son haberlerde ilk siz haberdar olasınız.